Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da mevsiminde çok güzel bir istiridye mantarını yapmaya ne dersiniz? Haydi bakalım o zaman yapım aşamalarına hep beraber geçelim inşallah. Evet sevgili dostlar, şimdi kaşarlı güveçte istiridye mantarlı tarifimize geçebiliriz inşallah. Bunun için yaklaşık 800 gram kadar istiridye mantarımız var arkadaşlar. Ben daha önceden kolay olması ve pratik olması açısından sizler için dilimledim. Yıkadım. Bir orta boy soğanımız var arkadaşlar. İnce dilimlenmiş. Bir tane köy biberi deniliyor. Kapya biberin yeşil olanından. Bir de normal yeşil biberimiz var arkadaşlar. Bir tane kırmızı kapya biberimiz var. 3 diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Baharatlar, istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben yemeklerimde daha önceki videolarımda da mutlaka işte kimyon, karabiber, pul biber ve Antep salçasını çok sıkça kullanıyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu yemeğimde de bunları kullanacağım. Ardından bunları bir güzel güveçleyeceğim, kaşarlayacağım, fırın gösterip çekeceğim. Ondan sonra inşallah harika bir yemeğimiz olacak. Biliyorsunuz ki zaten istiridye mantarının şu an tam zamanı. İnanılmaz faydalı. Hep birlikte bu leziz yemeği tatmış olacağız inşallah dostlarım. Mantarımızın yapım aşamasını geçebiliriz. Bunun için bir miktar sıvı yağ kullanacağım. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış ölçeği. Ben şöyle yine de size karar açısından şöyle göstermek istiyorum. Ardından ince kıyılmış soğanlarımız vardı biliyorsunuz dostlarım. Soğanlarımı bir güzel sotelenmesi için tencereme alıyorum. Bir miktar sotelenmelerini sağlayacağım. Ardından sırasıyla biberlerimi, mantarımı ve en son sarımsağımı inşallah kullanmış olacağım arkadaşlar.
Sotelenme işlemimiz devam ediyor. Görüyorsunuz çok az bir su bıraktı arkadaşlar. Harika kokular burnuma kadar geliyor tabii ki. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İnanın bana bu et kavurma gibi bir şey oluyor ve gerçekten tadına doyulmaz oluyor. Şimdi sarımsağımızı, 3 diş sarımsak demiştik videonun başında da. 3 diş sarımsağımızı da sotemize ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrar şöyle soteleme işlemimize devam ediyoruz. Arkadaşlar güvece koyduktan sonra birer porsiyonlu küçük güveçlerde sunum yapacağım inşallah. Güvece koyduktan sonra da biraz böyle üzerine kaşar peyniri rendeleyip üstüne koyacağız. Zaten pişmiş olduğu için sadece bir fırın gösterip kaşarların erimesini sağlamamız bu aşamada bizim için yeterli olacaktır. Çok güzel bir şekilde pişmiş olacak inşallah. Şimdi birazcık sarımsaklarımızın sote içerisinde yumuşamasını bekleyelim. Birazcık daha sotelenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz harika bir şekilde sotemizi yaptık. Mantarlarımız da çok güzel piştiler. Sarımsağımız da gayet güzel yumuşamış. Şimdi arzu ettiğimiz şekilde baharatlarımızı koymaya başlayabiliriz. Ben biraz pul biber kullandım arkadaşlar. Siz ne arzu ediyorsanız, hangi baharatlar istiyorsanız onlardan kullanabilirsiniz. Tuz ve kimyonunu koyuyorum. Karabiberini ekliyorum. Yine bunları bir tur döndürüyorum.
Baharatları en son koyuyorum. Çünkü baharatlar yandığı zaman yemekte herhangi bir tat kısıtlaması olayı olmaması adına. Çünkü çok çabuk yanıyorlar dostlar. Siz de bunu biliyorsunuz. O nedenle en son koymayı ben tercih ediyorum. Ocağımın altını birazcık yükseltiyorum. Çok böyle azıcık minimal bir salça kullanacağım arkadaşlar. Şu kadar salçam arttı. Bakacağım tekrar eğer ihtiyaç duyarsam onu da kullanabilirim. Biber salçası koydum dostlar. Yine siz damak tadınıza göre domates de kullanabilirsiniz. Ama açık söyleyeyim, ben mantara çok domates yakıştırmıyorum. Daha böyle sert lezzetler mantara çok daha güzel aroma veriyor diye düşünüyorum. Tabii herkesin damak tadı farklıdır. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Aynı et kavurma gibi olmadı mı sizce de? Bence tam olarak öyle oldu. Rengi de harika oldu. Birkaç kere daha şöyle soteliyorum, çeviriyorum. Ardından güveçlerimi alıp kaşarlayıp fırın göstereceğim. İnşallah yemeğimiz hazır olmuş olacak. Küçük şöyle porsiyonluk güveçlerim var dostlar. Bunlara mantarlarımı, sotelerimi alıyorum. Şu şekilde. Aslında tam birer porsiyonluk, çok rahat bir kişinin doyabileceği vaziyette. Evet sevgili dostlar, yemeğimizin son aşamasına geçiyoruz. Bir miktar kaşar peyniri rendeledim. Yemeğimizin üzerine hepsine eşit gelecek şekilde kaşar peynirimizi yemeğimizin üzerine kaplayacak şekilde dağıtıyoruz.
Fırın tepsimin içerisine ben bir miktar su koydum arkadaşlar. Çömlek biliyorsunuz topraktan yapıldığı için şeye maruz kalmasın, ısıya maruz kalarak çatlamasın diye. Bu şekilde fırına süreceğim. Ardından sunum aşamasıyla hep beraber olacağız inşallah. Evet arkadaşlar, harika sunumumla yine çok güzel bir yemeğe galiba hep beraber imza attık. Ne dersiniz? Görüyorsunuz dostlarım, istiridye mantarım hazır. Muhteşem bir şekilde görünüyor. Kaşarlar son derece güzel erimiş. Tam da mevsiminde biliyorsunuz. Bence mutlaka tüketilmesi gereken bir ana öğün. Yoğurtla, acı biberle, tabii biz Antep geliniyiz, acı bibersiz olmaz biliyorsunuz. Taze soğanlarla harika bir menü. Kanalıma geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah yaptığımız yemekler hepinize şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.